Merhaba Drone Center takipçileri. Bugün DJI cihazlarda gimbal kalibrasyonu nasıl yapılır? Çok kısa şekilde onu göstereceğim. Son zamanlarda bize biraz fazla soruluyor. Biz de videolu bir şekilde gösterelim dedik. Cihazlarınızda olası gimbal irtifa hatası yazdığında veyahut da gimbaliniz yamuk durduğunda, ufuk çizgisini kaybettiğinde bu gimbal kalibrasyonunu yapabilirsiniz. Kalibrasyonu yapmadan önce cihazımızı ve cihazımızın kumandasını ekranlı ekransız fark etmez açıyoruz ve ikisinin bağlantısını kuruyoruz. Daha sonrasında cihazımızı gördüğünüz üzere düz bir zemine koymamız gerekiyor ki kalibrasyonumuz doğru bir şekilde gerçekleşsin. Daha sonrasında cihazımızın sağ üstteki 3 noktasına basıyoruz. Kontrol sekmesine giriyoruz. Aşağı doğru kaydırdığımızda gimbal kalibrasyonu şeklinde bir ibare gözüküyor. Buna basıp otomatik kalibrasyonu seçiyorsunuz. Cihazımız otomatik olarak önce sağa ve daha sonra da sola çevirip kamerasını kalibrasyonunu gerçekleştirecek. Bu şekilde eğer ekranınızda hata varsa hatanız gidecektir. Eğer hata yok, eğer yamuk durduğu için yapıyorsanız da bu yamukluğu büyük ihtimalle giderecektir. Eğer yamukluk düzelmezse veyahut da hata hala devam ediyorsa da servisimizle iletişime geçebilirsiniz. Şu anda kalibrasyonumuzu yaptık. Cihazımızın kamerası da gayet düz bir şekilde durmakta. Siz de sorularınız olursa yorum kısmından bize ulaşabilir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsanız çok teşekkür ederiz.